İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Emin Yetim, Şanlıurfa'da bir farkındalık oluşturarak Şanlıurfa Barosu toplantı salonunda kendisini dinlemeye gelen gençlerle bir araya gelerek onlardan gelen tüm sorulara içtenlikle cevap verdi.
İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Emin Yetim, Şanlıurfa'da bir farkındalık oluşturarak Şanlıurfa Barosu toplantı salonunda kendisini dinlemeye gelen gençlerle bir araya gelerek onlardan gelen tüm sorulara içtenlikle cevap verdi.
Bayram. Ee, yirmi yaşında bir lise mezunuyum. Belki çok klişe olacak ama neden Emin Yetim, neden İYİ Parti?
Ben soruyu alamadım.
Ee, e, neden Emin Yetim, neden İYİ Parti? Şimdi e, şeyin de söylediği gibi bayağı bir oy kullanacak arkadaşlarımız var. Neden yani siz?
İyi, neden İYİ Parti,
Yani niye mi emniyetime?
Aynen.
neden Emin Yetim?
Aynen.
Şanlıurfa Barosu toplantı salonunda gerçekleşen ve moderatörlüğünü Avukat Furkan Boz'un yapmış olduğu gençlik buluşmasında salonu dolduran gençlerle bir araya gelen ve özellikle üniversiteye hazırlık, üniversitede okuyan gençlerden oluşan kalabalığa hitap eden İYİ Parti adayı Emin Yetim, "Gençler bizim geleceğimiz ve yarınlarımız" dedi.
Yıllar yıllardır e, eleştiren birisi olarak bu defa benim etrafımdaki yakınlarım ve gençler bu kadar eleştiriyorsun, sen niye aday olmuyorsun? Ondan dolayı aday olma kararı verdim.
Arkadaşımız el kaldırıyor orada.
Merhaba Emin Bey. Ben Kaan Dağyer. Harran Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim.